Merhaba arkadaşlar. Bugün evde mozzarella yapımını göstereceğim size. Bunun için 3 litre süte ihtiyacımız var. Limon tuzuna, peynir mayasına ve tabii tencereye, bir de ince tülbent tarzı temiz bir beze süzmek için tabii ki derecesiz yapmıyoruz. Şu an sütü ısıtmıyorum. Soğuk aldığım gibi. İçine bir tatlı kaşığı şu şekilde limon tuzu ilave edeceğim. Ama bunu ilave etmeden önce gördüğünüz gibi önce suda karıştıracağım. Şöyle biraz eriyene kadar karıştırıyorum. Aynı şekilde bir çay kaşığı mayamı da yine çok az bir suyun içinde çözeceğim. Aslında sıvı zaten. Şöyle bir çay kaşığı yetiyor. Onu da karıştırıyorum. Limon tuzumu soğuk çiğ sütümün üzerine ilave edeceğim. Şöyle biraz çözdürüp, isterseniz öğütücüden de geçirebilirsiniz limon tuzunuzu. Şimdi şu şekilde ilave ediyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor ev yapımı mozzarella. Kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz ya da pizzanızın üzerine koyabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını açıyorum. 36 dereceye kadar ısıtacağım. Limon tuzu bu mozzarella'da bulunan esnek yapıyı oluşturuyor. Yani onun oluşturulmasına katkıda bulunuyor. Bir yandan ölçelim. Henüz daha zaten başlangıçtadır. Evet. Bakalım kaç derece oldu. Ocağın altını çok açmayın. Birden ısıtmayın. İdeal sıcaklık 36 derece olması gerekiyor çünkü. Bakıyoruz. 33,5, 33,9, 34. Bakın kesilmeye başladı sütümüz. Limon tuzundan dolayı hafif hafif kesikler oluşmaya başlamalı, görüyorsunuz. Manda sütüyle de mozzarella gayet tabii ki güzel olur. Aslında o daha iyi olur. Ben bundan sonra inşallah manda sütüyle de mozzarella tarifimi ekleyeceğim. Ve aradaki oluşan peynir miktarını, farkını göreceğiz hep birlikte. Çünkü mozzarella'dan daha çok oluşuyor inek sütüne göre.
Şu şekilde karıştırıyoruz bir yandan ve kesildiğini görüyoruz hafif hafif. 2 numarada benim şu an ocağım. Sizler de kısık ateşte, yani çok yüksek olmayan ateşte bu şekilde karıştırarak ısıtabilirsiniz. Şöyle termometreyi gezdireyim. 35.2, 35 derece, 35.1, az kaldı. Mayamı ilave edeceğim şimdi. Ocağımın altını tabii ki kapatacağım. Evet. Gördüğünüz gibi 36 derece oldu. Şimdi ocağımı alıyorum. Altından kapatıyorum. Çünkü sıcaklık yükselmesine devam etmesini istemiyorum, sıcaklığın yükselmesine. Şu şekilde koyuyorum. Burada bir çay kaşığı mayamı ilave ettim ve suya karıştırmıştım. Yarım çay bardağı kadar, hani fazla su koymayın. Şöyle bir karıştırıyoruz. İyice bir karıştığından emin oluyoruz, dağıldığından mayamızın. Şöyle bir 2-3, yani 1-2 dakika bile yeterli. Şöyle bir karıştırın. Mayanız iyice dağılsın. Altına soğuk olmaması için, taş olduğu için şöyle bez koyuyorum. Üzerine örtüyorum. Bir yarım saat sonra gelip kontrol edeceğim. Böyle jelimsi bir kıvam olması lazım. Olduysa teleme denilen bu oluşan yapıyı birlikte keseceğiz. Evet, merhaba arkadaşlar. Bir 30 dakika beklettim. Gördüğünüz gibi mayam tutmuş. Bunu derin bir bıçakla bu şekilde kesiler atıyoruz. Şöyle bir. Biraz bekleteceğiz. Daha sonra 40 derecede bunu birazcık döndüreceğim ve birleşmesini sağlayacağım. Bu şekilde biraz bekletiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha suyu üste binmiş. Şu an bir derecesini ölçüyorum. 40 derecede şöyle birazcık döndüre döndüre, çok fazla yıpratmadan peynirimiz birleşmesi gerekiyor bu aşamada. 40 dereceden fazla yukarı çıkmayın şu an için. Bakın şöyle yavaş yavaş döndürün. Şöyle. Bir araya toparlayacağız böyle yavaş yavaş. Şu an 36 derecede derece. Süt şeyin sıcaklığı. Isındıkça bir araya geliyor. Acele etmenize gerek yok. Stres yapmanıza, gördüğünüz gibi. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Şimdi buraya hatta şunu da süzeceğim. Şöyle hafifçe birleştiriyorum.
Ve üzerine kaplayana kadar şöyle bir sıcak su koyuyorum, 90 derecelik. Azıcık da tuz serpiyorum. Şöyle birazcık yumuşamasını bekleyeceğim. Bunun için eldiven takmamız gerekiyor. Şöyle tutuyorum. Gördüğünüz gibi yumuşadı. 3 topa böleceğim ben. Bakın nasıl esniyor. Şöyle. Çok sıcak. Evet. Eldivenimin tekini de bu arada yırttım takarken. Şöyle. Şöyle pürüzsüz şekle getiriyoruz. Şu bir tane daha vardı, onu da yapayım. Şu şekilde esnetiyoruz. Şuradan şöyle yapıp şöyle koyuyorum. Bakın çok güzel oldu.
Şöyle pürüzsüz bir şekilde koyuyoruz. Şunun biraz pürüzü var. Şöyle birazcık daha esneteyim. Biraz daha dursun. Şunu tekrar yapıyoruz. Şöyle. Tuzsuz oluyor aslında mozzarella peyniri. İsterseniz tuz da koyabilirsiniz. Tuz artık sizin kendi damak zevkinize kalmış. Suyun içine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpebilirsiniz. 2-3 günde tüketilebilir. Şu şekilde kaplarıma koydum. İsteyen tuzlu yer, isteyen tuzsuz yer. Yani size kalmış bir şey. Şöyle. Şunu tam bir top halinde bitiştireyim. Şeklini koruması için üzerine soğuk su koyacağım şimdi. Evet arkadaşlar, peynirlerimizin üzerine soğuk suyunu koyup daha sonra buzdolabına kaldırıp ertesi gün rahatlıkla tüketebiliriz. Şöyle biraz suya koyuyorum. Kendi şeklini korusun diye. Gördüğünüz gibi çok güzel pürüzsüz peynirlerimiz oldu, mozzarella'mız. Tarttım önceki yapışımda 300 gramdı. Şu an bu şekilde tadına bakmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Evet, kesinlikle eldiven almanızı tavsiye ediyorum mozzarella peynir yapmadan önce. Benim zaten bir tanesi yırtıldı. Elinizde bulunsun. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Çok güzel olmuş. Pizzaların üzerinde özellikle dilimleyerek kullanabilirsiniz. Kahvaltılarınızda, sandviçlerinizde her türlü kullanabilirsiniz. Şu şekilde bir iki dilim atayım. Çok güzel. Evet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.